Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray Alparslan Türkeş Bulvarı'nda karşıdan karşıya geçmek isteyen on yedi yaşındaki kız öğrenciye otomobil çarptı. Aksaray Alparslan Türkeş Bulvarı'nda karşıdan karşıya geçmek isteyen on yedi yaşındaki kız öğrenciye otomobil çarptı. Kaza bugün saat on altı sıralarında Alparslan Türkeş Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre E N K yönetimindeki sıfır altı C O A plakalı otomobil yaya geçidinden geçmeye çalışan on yedi yaşındaki T Ş isimli kız öğrenciye çarptı. Çarpmanın etkisiyle yaralanan öğrenci çevredekilerin ihbarıyla olay yerine gelen yüz on iki sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Genç kızın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kalkınma seferberliğinin simgesi haline gelen Azmi Milli Bilim ve Sanayi Müzesi'nin yenilenen yüzüyle kısa zaman içerisinde tekrar ziyarete açılacağı bilgisini paylaştı.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kalkınma seferberliğinin simgesi haline gelen Azmi Milli Bilim ve Sanayi Müzesi'nin yenilenen yüzüyle kısa zaman içerisinde tekrar ziyarete açılacağı bilgisini paylaştı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk hidroelektrik santraliyle çalışan bu un fabrikası olma özelliğini taşıyan Azmi Milli Un Fabrikası'nın bir asırdır ayakta olduğunu hatırlatan Başkan Dinçer, Azmi Milli, Aksaray'ın tarihine ışık tutan bir endüstri mirası olma özelliğini taşıyor dedi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Orta Anadolu'nun bozkırlarında kurulan Azmi Milli Un Fabrikası, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kalkınma hamlesinin önemli taşlarından biri olarak tarihe geçti. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray Belediyesi tarafından müzeye dönüştürülen Azmi Milli Un Fabrikası'nın tarihi ve kültürel önemini öne çıkarmak için müzede yenileme ve tadilat çalışması başlattı. Tadilat çalışmasında müzenin iç mekanları, bilgilendirici panoları ve ışıklandırmaları tamamen yenilendi. İç dizaynı yeni bir görüntüye kavuşan Azmi Milli Müzesi kısa süre içerisinde tekrar ziyarete açılacak. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Azmi Milli Un Fabrikası'nın tamamen işlevsel şekilde un üretimi yapabilen bir tesis olma özelliğini sürdürdüğünü açıkladı. Başkan Dinçer, bir asırdır ayakta duran ve müzeye dönüştürülen Azmi Milli Fabrikası'nın hidroelektrik santrali de faal durumda olduğunu altını çizdi. Aksaray'ın gurur abidesi olarak hem geçmişin izlerini taşıyan hem de Türkiye'nin sanayi hamlesinin en açık örneklerinden biri olan Azmi Milli Un Fabrikası hakkında konuşan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Azmi Milli sadece bir un fabrikası değil, aynı zamanda bir endüstri mirası ve kalkınma mücadelesinin somut bir örneğidir. Müzeye dönüştürdüğümüz fabrikamız kurulduğu dönemde ilk hidroelektrik santraliyle çalışan fabrikalardan biri olarak Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki sanayi ve teknik anlamda başarısını yansıtıyor. Ziyaretçilerin Azmi Milli'yi daha yakından tanıması için geçtiğimiz günlerde başlattığımız tadilat çalışmasının sonuna geldik. Kısa zaman dilimi içerisinde Azmi Milli Bilim ve Sanayi Müzemizi tekrar ziyarete açıyoruz. Yenileme sonucu fabrikamızın iç donanımı daha interaktif hale geldi. Müzemiz yer alan bilgilendirici panolarla ziyaretçilerin geçmişle daha güçlü bir bağ kurmasını sağlayacak. Müzenin tamamını gezen ziyaretçilerimiz tarihsel bilginin yanında o dönemin teknolojisi ve sanayi mücadelesine şahitlik edecekler açıklamasında bulundu. Yakın bir zamanda ziyaretçilere kapılarını yeniden açacak olan Azmi Milli Müzesi, Aksaray'ın kültürel ve sanayi mirasını yaşatmaya devam edecek.
Aksaray Belediyesi Evlendirme Müdürlüğü iki bin yirmi dört yılı boyunca iki bin yüz altmış çiftin nikahını kıydı.
Aksaray Belediyesi Evlendirme Müdürlüğü iki bin yirmi dört yılı boyunca iki bin yüz altmış çiftin nikahını kıydı. Bu çiftlerden üç yüzü yabancı uyruklu bireylerden oluştu. Şehirde gerçekleşen evlilikler hem yerel hem de uluslararası düzeyde farklı kültürlerin buluşmasına ev sahipliği yaptı. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, aile kurumunun önemine vurgu yaparak şunları söyledi. Evlilik, toplumun temel yapı taşı olan ailenin başlangıcıdır. Aksaray Belediyesi olarak bu özel süreçte vatandaşlarımızın yanında olmayı sürdürüyoruz. iki bin yirmi dört yılında iki bin yüz altmış çiftin mutluluğuna tanıklık ettik. Bunlardan üç yüzü farklı ülkelerden gelen bireylerin evliliklerinden oluşuyor. Bu durum şehrimizin farklı kültürlere olan açıklığını ve misafirperverliğini yansıtmaktadır. Başkan Dinçer, Aksaray Belediyesi'nin nikah işlemlerinin sadece bir hizmet olarak değil, aile yapısının güçlenmesine katkı sunan bir süreç olarak gördüğünü belirterek şu ifadeleri kullandı. Toplumun temel direği olan aile yapısının sağlam kalması için elimizden gelen desteği sağlamaya devam edeceğiz. Aksaray Belediyesi nikah işlemlerinde hızlı, modern ve vatandaş odaklı bir hizmet anlayışla çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.
AK Parti Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk, AK Parti sekizinci Olağan İl Kongresi'ni duyurdu.
AK Parti sekizinci Olağan İl Kongresi'nin Aksaray için önemli bir dönüm noktası olacağını belirten Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk, Aksaray'ın daha da büyümesi ve gelişmesi için hep birlikte çalışacağız. AK Parti Aksaray Teşkilatı'nın ilçe kongrelerini büyük bir heyecan ve yoğun ilgiyle tamamlandığını vurgulayan İl Başkanı Hamza Aktürk, Sultanhanı, Eskil, Gülağaç, Güzelyurt, Sarıyahşi, Ortaköy, Ağaçören ve merkez ilçemize kadar gerçekleştirdiğimiz kongrelerde teşkilatımızın birlik ve beraberlik ruhunu bir kez daha en güçlü şekilde ortaya koyduk dedi. Kongrelerin sadece teşkilatları yenilemekle kalmadığını, aynı zamanda bir demokrasi şölenine dönüştüğünü belirten Başkan Aktürk, heyecanla beklediğimiz sekizinci olağan il kongremiz, AK davamızın istikrarını, birlik ve beraberliğimizi bir kez daha tescilleyecek. Hem şehrimiz hem de ülkemiz için Türkiye Yüzyılı hizmet döneminin başlangıcı olacaktır. Aynı zamanda Aksaray'daki hizmet yolculuğunda yeni bir dönemin kapılarını aralayacaktır. AK Parti Aksaray sekizinci Olağan İl Kongresi'ni yeni yılın ilk haftası gerçekleştireceğini duyuran Başkan Aktürk, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çıktığımız bu kutlu yolculukta değerli hemşerilerimizin desteği bizim en büyük gücümüz ve ilham kaynağımızdır. Türkiye Yüzyılı hedeflerine doğru kararlı adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Güçlü Türkiye için birlik ve beraberlik içinde çalışıyoruz. Tüm dava arkadaşlarımızla Aksaray için daha güzel yarınları inşa etmeye ve büyük hedeflere doğru yürümeye devam edeceğiz. İlk kongremizi de inşallah dört Ocak Cumartesi günü gerçekleştireceğiz. Saatini ve yerini de netleşince halkımızla paylaşacağız. Yeni dönemimizin AK Parti'nin yirmi üç yıldır Türkiye'nin her köşesinde olduğu gibi Aksaray'daki hizmet anlayışına ve başarı hikayelerine yeni sayfalar ekleyeceğine inancımız tamdır. AK Parti'mizin sekizinci olağan kongresinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum dedi.
Aksaray Ticaret Borsası'nın sponsor olduğu Piri Mehmet Paşa Ortaokulu kız öğrencileri okullar arası voleybol turnuvasında ikincilik kupasını Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök'e armağan etti.
Kıymetli Sayın Müdürüm, değerli hocalarım, Pir Mehmet Ortaokulu'nun voleybol takımının güzel kızları, başarıya kavuşmuş, heyecanları dorukta olan kardeşlerim, kendilerini kutluyorum. Çok kıymetli Aksaraylılar, bugün bize daha önce değerli hocamızın ulaşmasıyla takımımıza sponsor olur musun demişlerdi. Biz de elimizden gelen forma desteklerimizle sponsor olmuştuk. Bugün görüyorum ki iller il arasında voleybol turnuvasında ikinciliği almış ve kupalarını bize getirmişlerdir. Kendilerini yürekten kutluyorum. Bu heyecanları, girişimci ruhları hiç kaybolmasın. Özellikle hocalarını ve ekibi kutluyorum. Değerli müdürümüz sportif faaliyetlere verdiği önemden dolayı yürekten kutluyorum. Ben bu ana kadar sponsor olduğumuzu ve bundan sonra bu çocukların Sportif faaliyetlerinde her zaman yanlarında olduğumu beyan ediyorum. Kendilerinin yolları, bahtları açık olsun. Evet, kaptanımızın getirmiş olduğu formayı gururla, şerefle alıyoruz. Odamızın en önemli yerinde bulunduracağız. Ben kendilerini yürekten tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamı diliyorum.
Merhaba, ben İpek Deniz Akın. Pir Mehmet Paşa Ortaokulu'nda sekizinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda voleybol takımındayım.
Peki, aynı zamanda bir de voleybolda kaptansın.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Çok mutluyuz. Bu sene ilk defa takım çıkardık ve il ikincisi olduğumuz için de çok mutluyuz. Sponsor olduğu için de ona çok teşekkür ediyoruz takım olarak. Bu şekilde.
Pir Mehmet Paşa Ortaokulu'nda beden eğitimi öğretmeniyim. Ee, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Forma sponsorunda olduğu için. Okulumuzun forması yoktu. Ee, başkanımız sponsor olunca formamız oldu. Onun sayesinde okullar arası maçlara katıldık. Ee, çocuklarımızın özverisiyle Aksaray ikincisi olduk. İnşallah bundan sonraki hedefimiz önümüzdeki yılda devam ettirip e, şampiyonluk Aksaray için. E, kızlarımın e, çoğu bu yıl mezun oluyor, sekizinci sınıf öğrencisi. Onlara lise hayatlarında e, L G S'de başarılar diliyorum. İnşallah çoğu kulüpte oynuyor. O kulüpte hedeflerine, emellerine uğraşırlar inşallah. Kuzeyboru'da oynayan var, Ankara'da oynayan var, Fenerbahçe'de oynayan var. Gençspor'un e, kendi spor kulübünde oynayanlar var. İnşallah sonunda e, bunlar, bunları e, Süper Lig'de, e, Kuzeyboru'da, Fenerbahçe'de, Vakıfbank'ta, Galatasaray'da oynayan sporcu olarak görmek istiyoruz.
Ben Gökçe Özcan, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Kuzeyboru'da oynuyorum.
Ben Eylül Yiğit, yedinci sınıf öğrencisiyim. Ankara'da oynuyorum.
Ben İpek Deniz Akın, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ankara'da oynuyorum.
Ben Gökçe Akbal, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ankara'da oynuyorum.
Ben Belinay Ece Arslan, yedinci sınıfım, Aksaray bin dokuz yüz seksen dokuzda oynuyorum.
Ben Ecrin Emekli, sekizinci sınıfta okuyorum. Fenerbahçe'de oynuyorum.
Ben Eslem Meyra Baburcan, yedinci sınıf öğrencisiyim. Ankara'da oynuyorum.
Ben Tuana Tav, yedinci sınıf öğrencisiyim. Yıldız Spor Kulübü'nde oynuyorum.
İrem Gökdemir, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Kuzeyboru'da oynuyorum.
Ben Elif Hida Tuğrul, yedinci sınıf öğrencisiyim. Ankara'da oynuyorum.
Evet. Ben Gülistan Koç, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Kuzeyboru'da oynuyorum.
Ben İkra Arslan, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Ankara'da oynuyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Kızlar, başarılar diliyorum. Tebrik ederim. Başarılarınız devamı diliyorum.
Zafer Partisi asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört lira olmasını protesto etmek amacıyla basın açıklamasında bulundu. Zafer Partisi Gençlik Kolları Başkanı Samet Bülbül yaptığı açıklamada iktidara erken seçim çağrısında bulundu.
Değerli basın mensupları ve aziz Türk milleti. Bugün Türk milletini yokluğa mahkum eden ve insanların onuruna yakışmayan bir asgari ücret kararını değerlendirmek için buraya toplanmış bulunuyoruz. Hükümet tarafından açıklanan yirmi iki bin yüz dört T L'lik asgari ücret ne zamdır ne de bir iyileştirmedir. Bu açıkça asgari ücretle yapılan bir zulümdür. Cumhuriyet tarihimizin en ağır ekonomik krizinin yaşandığı bu dönemde Türk milletini alın terine ve emeğine yapılan bu haksızlık kabul edilemez. Enflasyon oranlarının altında kalan bu artış bir zam değildir. Bu kararı asgari ücreti alım gücünü düşürmüş milyonlarca çalışanı daha da derin bir yoksulluğa itmiştir. Türk milletinin alın teriyle geçinmeye çalışan asgari ücretler hükümetin yanlış politikalarının bedelini ödemek zorunda bırakılmamalıdır. Hükümete buradan sesleniyoruz. Derhal erken seçime gidin ve Türk milletinin iradesine başvurun. Çünkü Türk milletinin iradesi bu yanlıştan dönülmesi için tek çözüm yoludur. Türk gençliği yalnız değildir. Zafer Partisi Gençlik Kolları olarak Türk milletinin sesi olmaya, haklarını savunmaya ve bu onurlu mücadelede en önde yürümeye devam edeceğiz. Türk milletine reva görülen bu düzen değişecektir. Türk milleti hak ettiği refa, refaha ve adalete kavuşacaktır. Değerli Mustafa Kemal'in askerleri, Aziz Atatürk'ün Türk gençliği. İnanın birlikte bu karanlığı yırtıp aşacağız ve yakacağımız meşaleyle bütün Anadolu'yu aydınlatacağız. Zafer Partisi Gençlik Kolları.
Yılbaşı gecesini evde geçirecek vatandaşlar kuru yemişi ve çerezi tercih ediyor. Selim Özmen yaptığı açıklamada karışık kuru yemişin kilosunun iki yüz kırk liradan başladığını ifade etti.
İsmim Selim Özmen. Ülkü Kuruyemiş mağaza müdür yardımcısıyım.
Selim Bey, yılbaşı yaklaşıyor. Kuru yemiş fiyatları kaç liradan başlıyor?
Ya en ucuz kuru yemişler, karışık kuru yemişler iki yüz yirmi lira. İşte e, fındık, badem onlar beş yüz yirmi beşer lira oldu kuru yılbaşı öncesi. Biraz fiyatlar pahalı ama vatandaşlarımız hani pek etkilendiğini de düşünmüyoruz işin açıkçası. İşlerimiz yoğun, güzel. Özellikle Ülkü Kuru Yemiş e, Paşacık Şubesi olarak Aksaray halkına taze, E, sağlıklı kuru yemiş sunmaya devam ediyoruz.
Kaç çeşit kuru yemişiniz var?
Ya bayağı var. Yani şu anda saymak biraz zor olur ama bayağı bir çeşidimiz. Hani kuru yemiş, baharat, incir, kayısı, hurma. Yani çeşitlerimiz boldur. Hani müşterilerimiz buraya geldiğinde e, yani bu kuru yemiş namına işte kayısıdır, incirdir, kaju, badem, draje çeşitlerimiz, hurmalarımız, pişmaniye çeşitlerimiz, her türlü köpük helvamızdan, tahinimizden, özellikle kendi çektiğimiz tahinimizden hani bütün şeyleri bulabilirler.
Peki en çok hangi ürüne talep gösteriyorlar? Yılbaşı gecesinde hangi ürünü tercih ediyor vatandaşlar?
Evet, en çok tabii ki siyah çekirdek başta olmak üzere. Karışıklarımız var. Özellikle jumbo karışık çok e, çok tüketilen, çok giden bir ürünümüzdür. Onlar işte herkes bütçesine göre, şeyine göre biraz daha hani e, atıyorum mesela iki yüz yirmi liradan başlayan kuru yemişimiz beş yüz elliye kadar karışık kuru yemişlerimiz var. Hani vatandaşlar kendi bütçesine göre istediğini tercih edebiliyor. Hani sunumumuz da güzeldir, şeydir, iyidir.
Bayat olmadığını nasıl anlayabilirler mesela kuru yemişin?
Ya şimdi şöyle, zaten e, damak tadını tartışamayız ama e, ağza alındığı zaman hafif nemli olur. On, o, e, biz nemli olmaması için günlük bu tezgahımızı günlük kaldırıp eleyip tozu toprağını seçip çürüğünü çarığını seçip müşterilerimize o şekil sunuyoruz. Paşacık şubesi olarak e, günlük kavurum, mesela kajudur, bademdir, çekirdektir, günlük kavurum oluyor. Şöyle bakabilirler. Vatan, vatandaşlarımıza taze günlük kavurum olarak sunuyoruz. E, tüm Aksaray halkını özellikle Ülkü, Ülkü Kuru Yemiş olarak Paşacık şubesine bekliyoruz.
Peki kilosu kaç lira?
Bu bademin kilosu beş yüz yirmi beş liradır. Güzel badem, iri bademdir, lezzetlidir. Bizim Ülkü Kuru Yemiş Paşacık şubesi olarak özellikle jumbo boy çekirdeğimiz günlük kavurum olarak tuzlu tuzsuz, çiğ olarak vatandaşlarımıza sunuyoruz. Ve tüm vatandaşlarımızı Ülkü Kuru Yemiş özellikle Paşacık şubesine bekliyoruz.
Genç girişimci Zehra Güneş Nursoy, evde yaptığı el emeği doğal mumlar ile kadınlara örnek oluyor. İzliyoruz.
Merhaba, ben Zehra Nur, yirmi dört yaşındayım. Ee, aslen Bayburtluyum ama İstanbul'da yaşıyordum normalde.
Nerelisiniz aslen?
Yani normalde ben ana sınıfında öğretmenlik yapıyordum. Küçüklüğümden beridir de böyle renkli şeylerle, tasarım şeyleriyle uğraşmayı çok severim. Ee, sonra e, kitap okumaktan da çok hoşlanırım. E, kitabın yanına da mum yakmayı falan çok severdim. Sonra işte internette, e, globalde gördüğüm mumlara çok heveslendim ve yapabilir miyim diye düşünmeye başlamıştım. E, anaokulundan çalışıp kazandığım parayla kendi işletmemi kurdum.
Ne zaman kurdunuz bunu?
iki bin yirmi iki yılında olması gerekiyor.
iki bin yirmi iki yılından beri mum yapıyorsunuz.
Evet, evet. E, iki sene daha yine anaokuluna devam ettim. Anaokulunda çalıştığım dönemde kazandığım parayla işimi geliştirdim. Şu anda da evimin bir odasında atölye yaptım. Orada devam ediyorum.
Peki işlerinizi nasıl yapıyorsunuz? Ticaret Bakanlığı'nın haberi var mı?
Evet, e, devletin kadınlar için sağladığı vergi muafiyetinden yararlandım. Gerçekten onu e, öğrendiğimde çok çok sevinmiştim. Çünkü benim için çok büyük bir kolaylık. Ayrıca vergileri düşünmekten e, açamayacağımı yahut da devam edemeyeceğimi düşünmeye başlamıştım ama vergi muafiyetini öğrendim. O yüzden de gerçekten çok mutlu oldum. Sonra da vergi dairesine gittim, başvuru yaptım. Evime geldiler, kontrol ettiler. El yapımı ürünleri, kadınları desteklemek için e, vergi muafiyeti olduğunu öğrendim. Başvurdum, vergi dairesinden geldiler, evime baktılar. Her şeyin el yapımı olduğunu gördüklerinde de onay verdiler. O şekilde e, devletin kontrolü altında da evimde ürünlerimi üretip satıyorum. Mum hesabım var internette, onun üzerinden satış yapıyorum.
Sosyal medya üzerinden.
Evet, evet.
Satışlarınız nasıl peki?
Allah şükürler olsun. Bazen yazın çok fazla kazanılmıyor. Hani mum insanlar tatile falan gidiyorlar ama e, bazen kışları falan güzel oluyor yani. Bakıldığı zaman belki bazı zamanlarda, bazı aylarda asgari ücret bile kazanamıyorum. Ama e, kendi işimin patronu olmak, e, kendi işimi e, büyütmeye çalışmak bana çok büyük bir gurur veriyor ve kendim kazandığım para yüzünden e, kendimi sevdim diyebilirim yani. Bu gerçekten ve Instagram'da da blog hesabım var. E, kendi e, vloglarımı paylaştığım bir sayfam var. Orada da takipçilerime de söylüyorum. Onları da e, desteklemeye ve yönlendirmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten bir kadının kendi ayakları üzerinde durabiliyor olması, e, ya tabii ki de e, eşinle yahut da başkalarından da hani bunun yardımını görebilirsin. Yahut da birlik olmak, parayı hani birlikte harcamak da güzel bir şey ama bir kadının gerçekten kendine güvenebiliyor olması, bu konuda özgüven sahibi olabiliyor olması benim için çok çok önemliydi. Ve gerçekten işletmem benim için hayatımın dönüm noktası oldu. Hani herkesin farklı bir hayat hikayesi vardır. Ee, benim de çok çok zorluk çektiğim bir dönem olmuştu ve e, ne zaman ki kendi işimi kurdum o zaman özgürleştim diyebilirim. Başkasının işinde sekiz saat çalışmaktansa kendi işimde yirmi dört saat bile çalışabilirim. O yüzden hem kendimle gurur duyuyorum hem bir şeyleri başardığımı da hissediyorum. Takipçilerime de ona yönelik e, yönlendirme yapıyorum. E, Böyle kadınların kendi ayakları üzerinde güçlü bir şekilde durabilmesi benim için çok önemli. Çünkü ben bütün bu süreçte hep yalnızdım ve işimi kurduktan sonra gerçekten hayatım değişti. Yani gerçekten değişti. Kendime bakış açım değişti, etrafımdaki insanlara bakış açım değişti. Benim yaptığım ürünler de soya ürünleri. Soya mumundan yapıyorum. Hem sağlığa zararlı değil hem de kokularını da yüksek kalitede kullandığım için insanlar kokularını çok seviyor. Odaya da şekilleri de gerçekçi mumlar yapmaya çalışıyorum. Daha farklı tasarımlar yapmaya çalışıyorum. Kendime mum tasarımcısı falan diyorum hatta. E, o yüzden e, farklı şeyler yapmayı severim. E, Türkiye'de de çok az hani mum alanında çok farklı şeyler yapan çok az insan vardı. Daha çok globalde görüyordum. E, zaten bu işe başlamak isteyen bir insan gerçekten tırnaklarıyla kazıya kazıya geldiğinde, e, bu işini büyüttüğünde kendisiyle gurur duyacak. Sadece biraz kendine zaman tanıması gerekiyor. E, kadınlara da şunu söylemek istiyorum. Bir çiçekle bahar gelmez ama her bahar bir çiçekle başlar.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.